Tarhanamızı yedik. Ben mutfağı toplarken annem gelmiş bahçeye. Ben gene sana bakınayım anne neredesin diye.
Onlar değil.
<laughs>
Gel bakalım, var yok topla var de.
Şey, büyük bir ilan da geliyor.
Ha, o kadar bulamazsın.
<laughs> Bakalım son tufan.
Var.
E var var ya anne gene.
Var var.
Abo. Anam maşallah. Anne bu biberleri çıkarmasan mı ne yapsan?
Ha?
Yapıysa da hayvanlar.
Hiç çıkarmayın.
Vallahi çıkarma.
Çıkarsam ne yapacağım? Yeri zaten boş.
Zaten ekmeyeceksin.
Ha, çıkarmayın.
Bırak çıkarma da kışın bak kıralar düşene kadar biber toplayacağız. Çıkarma çıkarma, baksana ya körpecik hayvanlar. Kerim geldi.
Ha.
He? Erken işi bitmiş.
Buraya mı geldi?
Sayvant'ta ben de şaşırdım, korktum. İlknur deyiverince.
Bağırdım bağırdım duymayısın.
Abi ben seni arayayım mutfakta, sen beni araysın. Ben nerede
Oraya kadar gittim, ondan sonra bağırdım gene.
mutfakta nerede duyacağım?
Var mı yok mu?
Topladım mutfağı, makineyi hazırladım, hemen çalıştıracağız.
Dursunlar.
Dursun mu anne?
Onları bile. Naylon var ama. Ne yapacağız üstüne?
Ee. Baksana yapraklarını kırağa yakmış ama gene biber yapmışlar. Bak bak çıngıl çıngıl biberler var ha.
Tabii baksana.
Maşallah nasıl nasıl kıyıp da bunu şimdi daha ufak biberler bunları büyüyecek onlar anne.
Geçen gün topladım Nilüfer. Bak tepeye burada bak orada var önünde.
Bence hiç bunları çıkartma bu biberleri. Bak büyükleri toplayalım. Küçükler kalsın anne.
Dalda var.
He?
Orada senin önünde şimdi.
Ay.
Yukarı doğru bak. Ha.
Bunda mı?
Ha orada bak.
Aha.
Yukarıda.
Evet. Baksana bana anne.
Baksana.
Bunlar nasıl karabiber mi yoksa?
Yok be artık kararı kızarıyla.
Kendinden mi? Sanki tohumu değişik gibi.
Hayır hayır.
Baksana.
Vakti geçti kızarıyor.
Ko bunlar büyüsün anne.
O büyüsünler.
Büyükleri topluyor baksana.
Topla sen topla.
Bak bak bak.
Tabii baksana.
Çıngıl çıngıl biber dolu. Maşallah. Az biber yapmadılar.
Yağmur falan yağarsa bana toplayamazsın.
Evet. Annem bir türlü bu yağmuru yağdıramadı.
Vallahi billahi.
Geldim gelesi yağmur yağacak, yağmur yağacak. Yağmadı. Hep rüzgar. Kahve içecektik, iyi oldu. Kerim de geldi. Birlikte içeceğiz kahvemizi.
Baksana.
<laughs>
Toplayayım, burada patlıcan da var.
Maşallah ya.
Acı biber topladım cebime yiyeceğim.
He?
Acı biber.
<laughs> Bak işi gücü hep bak bak.
Baba. Heh.
Hani?
Şuraya bak.
Anneciğim şöyle onları saksıya soksa insan kökünle bu acı biberleri ne olur acaba?
Ha, bayağı durur işte.
Durur değil mi?
Ama kim yapacak onu?
Yok be, bir kök çıkarsam da acaba çiçeğimin köküne soksam mı?
Ha.
Burgaz'da.
Böyle kalmadı ki.
Kalmadı mı köküne?
Bileydim Temur kırmazdım.
Yok mu köklü bir tane? Giderken çıkarayım. Gidebilirsem ben de tabii. Ben gidecek olayım ama gidemeyim. Köy beni çekiyor. Bak biraz yapraklar yanmış ama daha bile çiçek var anne.
Orada bak patlıcanların tarafında da var.
Bak çiçek açmış anne.
O yanında git. Sadece çiçek baksana.
Baksana ya, bu nasıl kıyılacak? Hiç kıyılacak gibi. Bırak dursunlar.
İşte kırağı yağdı mı yakacak.
İşte üstüne bir şey olsa dediğin gibi.
Ha, karşıya bak orada patlıcan orada.
Patlıcanları mı?
Yok biber var orada biber.
Ehe. Maşallah maşallah. Daha hep ufak biber dolu.
İşte buralarını onu söktüreyim de evvelde.
Hepsini sakın söktürme. Daha biber dolu, çiçek dolu. Naylon örtsün onların üstüne Levent. Gel de hani örteriz Levent'le.
Örttürebilirsem.
Birlikte yaparız. Örteriz. Baksana bu biberler yazık olacak ama anne, dünyanın biberi var da.
Var var.
Bunlar büyüyecek.
Herhalde.
Dalından koparmak örpe taze bibere benzer mi? Güzlemişler çok güzel.
Patlıcanlar da var mı?
Patlıcan mı? Bakayım anneciğim. Var ama onlar da ufak. Var.
Çok mu ufak? Azıcık kopamazsa kopar. Dolapta da var patlıcan.
Daha ufak be anne be.
Yemek yaparız bir gece.
Ne yaparız? Ufak daha. Te.
Aha.
Ko büyüsünler.
O bir. Burada var burada. Bunlar biberleri topla da.
Aha, biberleri bir halledeyim bakayım. Sen bunlar hep büyük.
Yürüyüş yaparım. Dur bakayım bahçeye.
Ben de sene bakındım diyeyim acaba nereye gitti annem?
Bak düşerim düşüyor oradan kaçma buraya.
Kerim de İlknur deyince ödüm koptu.
Sen duymadın mı?
Kerim'i mi?
Beni.
Yo.
Aa, İlknur diye bağırayım burada 2 saatten beri.
Hiç duyurmayı.
Aa.
Hiç duyurmayı. Bulaşıkları topladım. Hiç duymadım. Mutfağı topladım.
Kapıya da gidemiyorsun. Sen bir daha gene gelmek isteyecek.
Makineyi çalıştırdım. Çalıştırmadım, hazırladım. Hemen çalışacak. Dedim kahve de içelim, ondan sonra çalıştıracağım. Ben seni kahve içme arayayım. Annem gelmiş bahçeye. Bunları hiç ufakları kıyamayayım anneciğim, bırakayım. Kalsın ufaklar. Günah yapar onlar da. Büyürler yani. Baksana. Bunlar yeter kahvaltıda filan yemeğe.
Aha.
<laughs>
Ne kadar büyük görüyor musun? Bu.
Şuraya bak.
Bu kadar yetiyor işte bak.
Anne burası senin çok güzel biber yapıyor.
Burası çok güzel yapıyor.
Annemin hiç ummadığı yer burasıydı. Bak bu bahçenin dedi ki buraya kül attım dedi. Sobanın küllerini anneme...
Ama orada bir koca patlıcan.
Bak <laughs> nasıl görüyor bak. <laughs> Küllerden midir nedendir burası çok ama.
Baksana.
<laughs> O ne be anne? Şuraya bak.
Arkanda o patlıcanlarda da var.
Onları da toplaya. Bakalım şimdi bak patlıcanlarımıza da. Bence bu küllerden dolayı bu kadar çok oldu.
Vallahi bir de kül.
Burasının altı sırf kül, soba külü. Hiç olmaz yani yerde patlıcan, biber doldu.
Patlıcana bak.
Ah maşallah. Külün hasılatı. Bereket bereket fışkırıyor maşallah. Bahçeden. Ben de kıyamayayım. Annem bunları çıkartacak. Dedim elleme bırak kalsın. Üstüne poşet ört dedim. Dursun daha biraz. Belli mi olur? Dalından koparmak gibi var mı? Bak dalından kırmızı biber. Dalında kızarmışlar. Bak. İşte bunlar organik. Bunlara hiçbir şey konmuyor. Gübre falan atmadılar.
Buraya da soğan, sarımsak ekti anne.
Onu sokamazsın ki.
Hani bakayım bak gitti buldu bana.
Tepesinde biber dolu bak.
Hani acı biber değil mi bu?
Acı.
Bak işte bunu ben giderken eve götüreceğim ama gidene kadar burada bir yere sokmam lazım onu.
Doğru bence.
Turplan yanına mı sokayım?
Aha şey. Sana
He? Bir yere sokayım onu, eve giderken götürürüm unutmazsam. Baksana biberlerinle birlikte sabah kahvaltısına. Körpecik mis gibi. Bu ne be anne? Ne fidesi?
kiraz.
Kiraz mı? Maşallah. Kardeşimin fidanları da tuttu bak hepsi. Tüm meyvelerden ekti buralara. Hepsi tuttu.
Sen burada patlıcanları görmüyor musun?
Bakmadım ki, görmeyeyim işte.
Dana kadar.
Benim gözüm o kadar görüyor.
Ama.
Benim toplamam bu kadar. <laughs> Annem benim arkamdan dünyaları buluyor. <laughs>
Ya burada bir tane daha var ama.
Ben geçeyim. Nerede?
Gel.
Dur şu biberimi koyayım şuraya.
Diğerini de getireyim.
Söyle bakayım.
Hı. Görünmüyor.
Görükmeyler anne.
Bakayım. Gel gel.
Burada mı? Benim olduğum yerde mi?
Gel burada burada. Gel.
Aha. Nereye saklanmışlar baksana. Ne?
Çek onu çek, burada da var bak. Al şunu. Eh.
Heh.
Dallarını taşımayın. Heh.
Ye.
Tutabilecek misin?
Oo, tutamam anne. Ne yaptın sen? Doldu.
Of.
Yeter.
Hadi yeter.
<laughs> Yeter anneciğim. Daha bunlardan çok toplarız biz. Baksana. Sözde hemen güzdeyiz, sondayız, geliriz toplayız. Sonlar bitmedi maşallah. Otur azıcık, ben de oturacağım.
Oh yoruldum.
Ay. O daha toplasak var ya buradan bir kufa biber çıkar.
Ne var da.
Ne sende hayır var.
Heh.
Ne bende hayır var.
Vallahi billahi.
Eğilemeyim anne ben de belimden, bacaklarımdan.
Oh.
Bizim ayrımız yok ama işte ne yapacağız? Gene de bir şeyler yapmaya savaşıyoruz.
Yıkıldım ver dünyalar olur.
İşte değil mi ya?
Turşusu başka.
Hepimize yetti.
Hepinize yeter.
Hepimiz her gelişte kardeşler olarak topladık gittik. Eve götürdük.
Baksana patlıcan.
<laughs> Hiç ummadığımız kadar fazla. Maşallah.
Yap bir tencere patlıcan yem ama ye.
Bu gece mi?
Gece ama.
Bakarım.
Makarna da sal yanına azıcık al.
Makarna salacağım. Çorba da var.
Oo.
Yeter ya.
Al kendini.
Patlıcanı bu gece hiç sokmayalım işin içine.
Durursun.
Boş ver. Yapayım şey işte.
Öyle yap.
Makarna yemem. Sıcak sıcak Kerim de geldi ya.
Aha.
Fazla geçe bırakmayayım da hemen pişireyim, bir kahve içelim.
Şimdi gittim hemen sal. Hı hı.
Ondan sonra yapayım.
Ay senin şu kahveni başlayacağım.
<laughs> Anne.
Kahve dedim. Aklım. Of.
Kahve dedikçe annemi stres basıyor.
Vallahi billahi.
<laughs> Bir Türk kahvesi şart anne. Günde bir tane içeceğiz. Yok öyle bir kıvırma payın yok. Damadın da geldi. Şimdi üçümüz birlikte içeceğiz. Hadi bakalım, eşlik edecek bize Kerim de.
Baksana be ya, baksana be ya. Bunları bile asayım da oraya.
Evet. Dalında kurusun.
Dalında kurusun.
Ben de benimkini toprağa sokayım.
Öyle yap.
Eve götürürüm onu, evde sokarım saksıma. Başka yok değil mi anne?
Başka bak vardı, çok diye çıkarmadım.
Var mı başka?
Bakayım orayı.
Çıkarma. Giderken çıkar.
Ha giderken çıkar.
Daha buradayım anneciğim.
Ha ha.
Keşke bunu da çıkarmayaydım.
Hadi çıkarayım.
Bunu sokmam lazım. Şimdi bir yere sokayım. Giderken gideceğim gün çıkarayım.
Öyle yap.
Gittiğim gibi de saksıya sokayım.
Ha ha.
Gece sefaları açmaz artık. Bari biber olur orada, çıktım mı biberlerimi seyrederim.
Aynen.
Tutunursa tutunur.
Var var da orada birkaç.
Giderken çıkarım o zaman.
Ha ha. Unutma.
Ehe gider. Unuttu.
Ver onu da götüreyim, sen onları al.
Al. Heh. Hadi gidelim, Kerim de bekleyin.
Baksana. Hayır.
Kahvemiz <laughs> kahvedeyim gene ama kahve.
Ben Kerim'den haberim yok dedim. Gel de.
Abi ben de şaşırdım.
Ben
İlknur İlknur dedi. Ay dedim bir şey mi oldu?
yatarken topla.
Korktum da. Erken gelince. Neden dedim bile erken.
Sana be biberlere baksana.
Dolu beye daha. Daha çok biber toplanır bunlardan. Güz biberi. Osman da yanımızda. Ayrılmayın.
Sarımsak buraya.
Bak.
Buraya arpacık ektim.
He.
Oraya da soğanları, oraya baklaları.
Bak buralara ekildi. Annem ekti buralarını. Gel oğlum Osman. Geç oğlum. Kapıyı kapatalım da başka köpekler gelmesin. Anneciğimin fırını. Mis gibi ekmek yapıyoruz. Ne oldu oğlum? Aldık rızkımızı, gidiyoruz.
Hadi bakalım şimdi kahve yapalım. Üçümüz içelim. Eşim, annem, ben. Bahçeden yine patlıcanlar, biberler toplandı. Kahve fincanlarımı da hazırladım. Eşim de gelmiş. Hazır. Annem, eşim, ben. Bir kahve içelim. Sonra yemekleri hazırlayıp aşağıya inelim. Kayınbabama. Yani babama. Kayınpeder diyorum anlaşılsın diye. Normalde ben hep baba derim. Kendi babam benim öleli çok oldu. Yanlış anlaşılacak, yani soracağınız baban mı, <laughs> annen niye ayrı diye. Kayınpederim ondan diyorum. Yoksa baba diyorum ben zaten. Baba. Kayınvalideme de hep anne dedim rahmetli. Yani babama gideceğiz. Kahvemizi içelim. Makarna yapacağım kesme. Onu salacağım Gülşah'la makarnasını. Çorba da var. Gidelim. Eşimle ikisinin yemeğini koyalım. Yesinler. Sonra ben yine yukarı çıkacağım anneciğimin yanına. Şimdi dökebiliriz ama burada kapatıyorum taşma yapmasın yine. Şu kahvelere bakın, güzelliğe bakın. Alalım bakalım kahvelerimizi. Mis gibi içelim. Anneciğim hemen gelmiş benim biberimi sokmuş. Burgaz'a gidene kadar kurumasın diye. Ben de kahvelerimi aldım. Şimdi güzel bir kahve keyfi yapacağız. Oo, acı biber bayağı toplamışsın anneciğim.
Al onları gider. Giderken al onları.
Alırım alırım. Giderken gidebilirsem. <laughs> Allah kısmet eder.
Koy dolaba. Bir şey olmuyor.
Gidebilir. Götürüm götürüm.
Aha.
Kökünle de götüreceğim.
Kökünü de götür.
Ekeceğim. Buraya giderse zaten kökünle ben kalacağım Taşköprü'de. <laughs> Durum onu gösteriyor gibime geliyor artık. Git gel git gel.
Evet.
Olacak bir şeyler. Anneme komşu taşınacağım aşağı mahalleye. <laughs> De buradan gelirim sana. Eskiden ilk evlendiğimde gelirdim ya. Kara çarşaflarımı giyerdim. Çarşaf giyerdik o zamanlar. Evlendiğimde ben 6 sene burada oturdum. Eşimle gelirdik. Anneme haftada bir defa. Hadi bakalım. Fazla uzatmayayım. Eşimin de keyfini kaçırmayayım. Video çekilmek istemeyin. Bize afiyet olsun. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Kahveler içildi. Kettle'a da su koydum. Makarna için. Şimdi güzel bir kesme makarna pişirelim.